Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım. Haftalık açılımlarımıza başladık. 2026'ya girdik. İnşallah bu 2026 size ve bütün sıkıntıda olanlara, bütün dileklerinin hızlı gerçekleşmesini isteyenlere Rabbim kapı olur. Herkesin dilekleri gerçekleşir ama öncelikle sağlık, sağlığınıza Rabbim sıkıntıda olanlara şifa versin inşallah diyeyim. 3 Ocak 10 Ocak aralığını çekeceğiz. Yengeç burcu, yükselen yengeç, ay burcu, yengeç olanlar da benimle uyumlanabilirler canlarım benim. Bakalım. <clears throat> Bu hafta almanız gereken mesajlar, duymanız gerekenler neler olacak canım yengeçlerim. Kusura bakmayın, sesim tam toparlanamadı. Biraz daha çok rahatsızım. İlaçta ya yayın açayım dedim. Yayın diyorum, video çekeyim dedim. Sizleri bekletmeyeyim. Bu hafta böyle oldu. Vallahi 10 gündür bir şifalardayız, gidiyoruz. <laughs> Öyle gidiyoruz. İnşallah düzeliriz. Mevsim değişiklikleri bir mahvetti. Ayrıyeten yükseleninizi dinlemenizi tavsiye ederim. Niyetiniz niyetim olması dileğiyle. Benden bireysel danışmanlık almak isteyenler de YouTube kanalımdan WhatsApp hattı üzerine 7/24 bana oradan ulaşabilirler. Şöyle kılıç üçlüsüyle de haftayı kapatıyoruz canlarım benim. Şöyle bir genel bakım yapalım. Bakın neler var canım yengeçlerim. Aslında çok şanslısınız da niye böyle bu döngülerden geçiyorsunuz? Belki yükseleniniz çok farklı olabilir canlarım benim. Niyetinize göre, dediğim gibi niyetinize göre niyetlenin. Ona göre dediğim gibi en iyileri size doğru gelsin canlarım benim. Şimdi burada birçok yengeç burcu arkadaşlarımız daha çok nasıl desem, tılsımlar para konuları olabilir. Tılsımlar biraz daha çok paranın akışı olabilir. Beklentileriniz de olabilir. Yani bir anda <clears throat> küçük küçük elinize bir para geçebilir. Bu hafta bunlarla alakalı küçük ve hesaplar, küçük paralar elinize geçme durumu söz konusu olabilir. Ya da beklentilerinizle alakalı bir yerde çalışıyorsunuz. Bu para bana yetmiyor. Bu parayla alakalı. Yani burada biraz daha çok para yoksunluğu, daha çok emeğimin karşılığını alıyor muyum, almıyor muyum dedirten bir durum içinde olabilirsiniz. Çünkü burada küçük miktarda paralar sizi bazı konularla alakalı biraz daha çok içe kapanıklığa yön verdirebilir. Yani burada hedeflerinizi ilerletmeyebilir ya da hedefiniz neyle ilgiliyse dediğim gibi ben emeğimin karşılığını alıyor, veriyorum ama karşılığını alamıyorum dediğiniz süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. Burada diyor ki birçok yengeç burcu bir kursa başlayabilir işsizse ya da iş alanıyla alakalı ekstra bir iş yapabilir. Kurs, eğitim.
Bunlara dediğim gibi daha çok ağırlık verebilirler. Burada geçmişten kaçırdığınız bir fırsata dediğim gibi pişmanlıkla alakalı ona bakıyor olabilirsiniz. Burada kişiye faktörü geçmişte size verilen bir teklifle alakalı keşke yapsaydım dediğiniz bir süreçten kendinizi sorgulama dönemine giriyor olabilirsiniz ya da girmiş olabilirsiniz. Ve de birçok yengeç burcu iki konu iki kişi arasında, iki iş arasında da mekik dokuyor olabilir. Burada parayla alakalı biraz daha çok dediğim gibi fırsatlarla alakalı biraz daha çok yoksunluk çektiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ya da tam hak etmiyorum ben bunu diyebilirsiniz kendinize. Fırsatlar geliyor ama fırsatları değerlendirmek de önemli olan canlarım benim. Şimdi birçok işsiz olan yengeç burçları <clears throat> atılım yapmanız lazım bu hafta diyor. Diyor ki burada fırsatlar var. Ama diyor atılım yap diyor, adım at diyor, gözlemle diyor, ilerle diyor. Eğer iş arıyorsanız ve gözlemlersen dediğim gibi adım atarsan kutlamaya doğru gideceksin. Bir haberden sonra güzel bir adım, güzel bir geleceğine, kariyerine güzel bir adım atmış olacaksın canım yengecim. Yani aslında yıldız gibi parlayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Şu anda da bunun içindesiniz. Şu an tutulma sizin evinizde olduğu için biraz anaç yapınızın daha çok baskın olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Biraz geçmişinizle gelecek arasında sıkışmış olabilirsiniz. Düşünceler ve karma şeklinde sıkışmış olabilirsiniz. Burada diyor ki burada <coughs> çok pardon, arkana bakma diyor. Ya da arkanda bıraktığın kişilerin bir kalbini kırmış olabilirsin. Ve de onlardan bir helallik de almak isteyebilirsin. İstemsiz bir davranış onların kalbini kırmış olabilir. Baba figürü olabilir, anne figürü olabilir, geçmişten ilişkileriniz olabilir. Burada fevri bir çıkışla alakalı istenmeyen bir kalp kırıklığı da yaşatmış olabilirsiniz. Burada diyor ki böyle durumdaysan diyor helallik al, yoluna bak diyor yani canım yengeç. Ve bunu yaptıktan sonraki süreçte önün tamamen açılma durumu söz konusu olacak. Burada diyorsunuz ki bazı arkadaşlarımız ben yapıyorum yapıyorum kimse benim kıymetimi bilmiyor. İlişkimde aynı şekilde ben veriyorum karşı tarafa, verici oluyorum ilişkide, koruyucu oluyorum ilişkide ama karşımdaki beni anlamıyor. Burada diyor ki anaç yapınız çok fazla yüksek olduğu için bazı kişiler bazı durumlar sizi yanlış algılama, daha çok sizin daha çok pop enerjinizden, yüksek enerjinizden faydalanan kişilikler, durumlar olmuş olabilir. Burada artık bununla alakalı bir karar verme anlamında karar verme durumunuz olma durumu çok çok yüksek.
Yani burada arkadaş ilişkilerinize arkanızı dönmüşseniz diyor ki bitmişse kapat orayı yengeç, bir daha açma. Arkadaş ilişkilerinizde, özel ilişkilerinizde sizi çok aşağı çeken kişilerden uzak durun diyor. Burada yengeçte böyle bir durum, affedicilik çok fazla vardır. Yani çok büyük kavga etse yengeç bir anda unutabiliyor yani arkadaşlar. Bunu yapmayın diyor. Biten bitmiştir diyor. Bir daha dediğim gibi aynı sorunlar sizin hayatınızda gecikmelere yön verdirebilir. İlişkinizde gecikmeye yön verdirebilir. <clears throat> Ayrıca hayallerinizde gecikmeye hayallerinize doğru adım atmada geciktirebilir. Hayallerinizin önünü kesebilir. Burada diyor ki size hizmet etmeyen kim olursa olsun arkanızda bıraktıysanız önünüze bakın diyor. Yani bu konu özellikle uyarıcı bir nitelik olarak da, çünkü hep bu durumda yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani siz hep bu duruma çekiliyorsunuz. Çok değer veriyorsunuz. Bu ile sevgililik ya da ilişkilik ya da ikili ilişkilik değil. Genel ilişkinizde de bu böylesiniz. Arkadaş ilişkilerinizde de böylesiniz. Sonra kendinizi bir muhakeme ediyorsunuz. Ben artık karar alacağım diyorsunuz ama o karardan yine vazgeçiyorsunuz diyor canlarım benim. Yani bunu yapmamaya çalışın. Burada arkanızı döndüğünüz kişilere bakmayın. Ya önünüz çok açık. Başarılı bir aya girmişsiniz. Başarılı bir yılın başındasınız. Fırsatları gözlemleyin. Yeni arkadaş ortamlarına katılabilirsiniz. İleriki süreçte güzel fikirli, güzel huylu kişilerle de yön alma durumu söz konusu olabilir. Bir iş yeri açabilirsiniz. Yani bu üçüncü aylarda bir iş yeri açma durumunuz olabilir. Kendi işinizi yapabilirsiniz. Bir marka oluşturabilirsiniz. Marka olabilirsiniz özellikle. Ayrıyeten bulunduğunuz bir mevkinin dışına bir çıkma durumu söz konusu olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir firmalarla genelde çalışma durumu söz konusu olabilir. Ya da yurt dışı ilişkileriniz varsa böyle tamamlanmaya gidebilir. Özellikle bunu söyleyeyim. İkili ilişkilerle alakalı dinliyorsanız da beni canlarım benim. Burada her harekata diyor ki başarıya gidecek önün açık diyor ama diyor bunu görmen gerekiyor canım yengeçim benim. Artık seni yoran, seni aşağı çeken, sürekli aynı kabuğun içine dönen dönen bir yengeç olma diyor. Yani aynı kişilere dönüp dönüp durma. Yani hayata bir hedefiniz çok var ama hedefi hayata geçirmek önemli olan. Bazı kişiler senin hedefini şaşırtabilir. Düşüncende kararlarını değiştirtebilir. Aslında düşünceleri çok iyi. Bunları hep yarı yarı parça parça bırakan birçok yengeç burcu arkadaşlarımız olmuş olabilir. Artık diyor ki yepyeni bir yengeç olacak. Yepyeni bir yengeci Yengeç burcunu toplum görecek, aile görecek, çevre görecek. Adınızdan söz ettirme durumunuz söz konusu olacak canlarım benim. İki konu iki iş arasında sürekli adalet sağladığınız bir işin tamamı sizin aleyhinize sonuçlandığını görme durumu söz konusu olacak. Özellikle ikili ilişkilerle alakalı artık dediğim gibi yeni kişileri hayatınıza dahil edebilirsiniz. Eskileri kapatabilirsiniz. İlişkiniz devam ediyorsa bununla alakalı bir kutlamaya gidebilirsiniz. Sizin gibi su grubu yengeç, balık, akrep olabilir yükseleni. Ayrıca boğa, başak, oğlak olabilir. Bir de ateş enerjisi daha çok aslan burcunu verdi canlarım benim. Bunlarla tamamen güzel bir ilişkiye adım atma durumunuz ya da bunlardan destek alma durumunuz söz konusu olacaktır. Yeni ilişkiye başlayabilirsiniz. İlişkinizde böyle bir burçlardan kişiler varsa bunların da desteğini alabilirsiniz ve tam gaz ilerlemeye ve bir kutlamaya da doğru gidebilirsiniz canlarım benim. Desteklendiğiniz bir hafta, desteklendiğiniz bir aydasınız. Ama diyor ki bunu fırsata çevirmek senin elinde canım canım yengeçlerim. Aslında hayallerin çok yakın, çok yani hep ayağın ucunda olan hayallerin var. Ama diyor önemli olan bunun için bunu görmen gerekiyor. Bazı şeyler senin gözüne perde olmuş olabilir ya da bir zamana yayma durumun olmuş olabilir diyor. Bunu yapma diyor. Hayatında marka olma aşamasında, ayrıyeten mutlu aşamasında, mutlu olma aşamasında her şey sana bağlı diyor. Burada diyor eski durumları düşün, yeni durumlara adım at diyor. Eski durumları da düşün diyor. Sana kim ne yapmış, ne etmiş. Yeniye de yer aç diyor bununla alakalı. Yani sana hizmet etmeyenleri de helal al yoluna bak diyor. Kim olursa olsun kalp kırmadan uzaklaş diyor burada canlarım benim. Hayallerine doğru adım atacaksın. Dediğim gibi mahkemesel süreciniz varsa bununla alakalı bir tamamlanma, yurt dışı bağlantılı bir işle güzel sonuçlar alma, hayalinizdeki durum neyse buna adım atma, bir sıçrama yaşayacaksınız. Bu da bunun ayak sesleri olsun. Küçük küçük kısmetleriniz olacak. Minik minik elinize para geçebilir ya da sürpriz bir hediye alabilirsiniz. Eğer ki ilişkinizde çok sorunlu bir ilişkiniz yoksa, ufak kırılmalar olduysa bununla alakalı barışma, evli olun ya da ilişkiniz olun fark etmiyor. Ufacık kırılmalar yaşadıysanız güzel adımlar alma durumu söz konusu olabilir ya da gönlünüzü alan kişiler olacak olabilir canlarım benim. Yılın artık parça parça sürüyoruz ama ayın 3. ayın sonuna doğru da güzel bir başarıya imza atacaksınız canım yengeçlerim. Bunu da size sürpriz olarak söyleyeyim. İnşallah ki her şey gönlünüzce olur. Aldım kabul ettim derseniz çok çok sevinirim. Kanalıma her türlü destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir dahaki açılımımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun canım yengeçlerim.